Bu akşam Fenerbahçe Stadında kırk dakika futbol izledik. Sonrasında ise yönetmeni malum kişi olan bir tiyatro izledik. Çok üzgünüz. Rizespor çok büyük emeklerle buralara gelmiştir. Gençlerimiz sahada canıyla, dişiyle mücadele vermiştir. Ama neticede ciddi bir emek hırsızlığıyla karşı karşıyayız. Türk futbolunda bunların olması gerçekten bizleri çok üzüyor. Fenerbahçe böyle bir galibiyet neticesinde nasıl seviniyor onu anlamakta da zorlanıyorum. Gerçekten buna ihtiyacı yok. Türk futbolu böyle bir yere varamaz. Biz neredeyse altı sezondur bu tip sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Ama e, Türk futbolu zarar görmesin diye hiçbir zaman çok kötü açıklamalar yapmadık. Çok nadir açıklamalar olsa da artık e, yani bizim de bir şeyler söylememiz lazım diye düşünüyoruz. Ve gerçekten kınıyoruz. Yani sahada bize yapılanları reddediyoruz. Yani sarı kartlarla başlayan mobbing netice vermeyince kırmızı kartlara dönüştü. Ve neticesinde de Rizespor'umuzun burada puanı gasp edildi. Yani her şey gözümüzün önünde cereyan ediyor. Sahada, sahadan oyuncu değişikliği yapmak üzere harekete geçen Rizespor'un futbolcusu sarı, önce sarı kartla sonra kırmızı kartla dışarı atılıyor. Yani sonra biz tabii Ghezzal'la bu konuyu konuştuk. Asla ağzından kötü bir laf çıkmamış. Hakem gerçekten Türk futboluna bu akşam ciddi bir zarar verdi. Bakıyorsunuz saha kenarında hakeme baskı kurmak isteyen rakip kulübeye hiçbir hiçbir hareket yapılmıyor. Ama çok küçük bir hareket yapan Rizespor kulübesine hemen anında sarı kart veriliyor. Yani Türk futbolu böyle mi dünya seviyesine çıkacak? Biz gerçekten takımımızı sahadan çekmek, çekmediysek Türk futbolu zarar görmesin, ee, dünya, dünya futbolu karşısında küçük düşmesin diye zor tuttuk kendimizi. Lütfen artık bu Anadolu takımlarının bu sıkıntılarını görün. Siz basın mensupları olarak da yani biraz daha sizlerin de sesinin çıkmasını istiyoruz. Yani o zaman bırakalım ligi, dört tane takım, üç tane takım çıksınlar, oynasınlar. E, biz de seyredelim, doksan yüz puan alsınlar. Biz de çok kıt kanaat, zor e, çalışmalarla, mücadelelerle, çok büyük ekonomik sarfiyatlarla e, sıkıntı çekelim. Yani bu mudur? Yani böyle mi bu futbol gelişecek? Artık buna bir dur dememiz lazım. Lütfen Rizespor'un veya diğer Anadolu takımlarının puanlarını gasp etmekten vazgeçin. Yeter artık diyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.